Efendim Nartalks'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Saygıdeğer konuğum Mesut Süre ile birlikteyiz. Mesut'cum hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu bizim kaçıncı yayınımız? CNN Türk. Ben YouTube'da talk show yaparken sen de kırmadın bana geldin.
Tabii tabii tabii. Eyvallah.
Kanal D'de bir tane vardı.
Vardı tabii.
O kadar kötüydüm ki ben o gün.
Kanal D'de vardı.
O bölümü hatırlıyor musun?
Yok, hiç hatırlamıyorum.
Oyuncular vardı bizim dışımızda. Çetin Altay vardı. Bir tane de böyle bir Halil Sezai ile o film serisinin ikincisinde oynayan hanımefendi vardı filan. Ben yakmıştım ortalığı.
Gerçekten kötüymüş. <laughs> Gerçekten kötüymüş.
<laughs> Gerçekten. Ben zaten hemen bitti Kanal D'deki program. Mesut abi.
Bu ekibi bir araya getirebilmek şey. <laughs>
<laughs> Böyle cringe anlar oldu böyle ben. Şimdi beni hiç tanımayanların arasında azıcık geriliyorum ben, tamam mı? Salak salak şakalar yaptım böyle. <laughs> Herkes o kadar çok gerildi ki.
Ya nereden nereye diyeceğim de. Şimdi bu ilişki testini yapıyorsun tabii. İlişki testi kaç sene oldu?
Üçüncü seneyi devirdik.
Üçüncü sene abi. Üçüncü sene Türkiye'nin herhalde bir evli insan profilini ya da ilişki profilini çıkartmışsındır.
Çıkarttım sayılmaz. Çok yani ilişki üzerine kafa yormadığım için. Ama farklı profillerden insanlar gelmeye başladı.
Hı hı hı.
140 bölüm sürünce o güzel. Görücü usulü evlenen de geliyor artık yani.
Hı.
İşte geçen bir 58 yaşında bir ablamız, 61 yaşında bir abimiz geldi. Mali müşavirler ikisi de falan.
Çok iyi.
Böyle her kesimden insan gelmeye başladı.
Okey.
Uzayınca proje daha kıymetli bir hale geldi yani.
Peki yani gözlerine bakınca mesela potansiyel katil falan falan görebiliyor musun?
<laughs>
Şimdi malum kadın cinayetleri o bu falan filan derken
Yok, katil görmüyorum. Zaten yani önden eleme yaptığımız için yani kendini yetiştirmemiş adamları baştan almıyoruz zaten yani.
<laughs> katilleri eliyorsun. Anladım. Artık bir seçim de başladı orada.
Zaten hep yani video ile başvuruyorlardı.
Hı hı.
Birazcık hep bir lafım vardır benim yani.
Hı
Kendini yetiştirmiş insan biraz daha hanımcıdır diye.
hı.
Sende de öyle bir şey görüyorum.
Ben de evet.
Hanımcı mısındır?
Ben bildiğin hanımım. Bırak hanımcı olmayı <laughs> ya direkt hanıma girdi ya ama ondan büyük keyif alıyorum ya.
<laughs>
Yani hani ilişki dediğin gerçekten hani ikili bir şey.
Aha.
İki insan arasındaki en doğru şey ilişki diyoruz biz.
Ama bu gibi topraklarda da biraz böyle yani hanım ne diyorsa doğrudurculuk da bence daha kıymetli bir hale getiriyor ilişkiyi.
Aynı zamanda da garanti yani hani ona regülasyon da diyoruz. İlişkini regülasyona sokuyorsun. Böyle garanti sigortalı bir şey oldu. Peki ünle ilk ilişkin nasıl oldu? Tanınmışlıkla ilk ilişkin.
Ama zaten radyodan hep beni böyle hissettirdikleri için çok öyle bir de bir yaşım ben 40 oldum ya Mesut abi.
Hı.
Biraz <laughs> tabii tabii acık geç geldi bu yani.
Ne diyor ya?
<laughs> Anladın mı? <laughs> 25'imde falan tamam da ben böyle şımarabileceğim bir yaşta tanınmadım yani. O yüzden hiçbir şey anlamadım bu tanınmaktan.
Şimdi o ya olgun yani o zaman olgunluk döneminde tanınmış oldun sen.
Ha yani olgunluk değil de bir insan tabii şimdi de istem mesela daha böyle kibirli bir insan olsam ulan ben tanındım zaten daha bir numara yok da yine de çok gülünç olur yani <laughs> bu yaşta adam.
Hı hı. Yok yok canım öyle deme ya bir ciddi yani mesela özellikle sosyal medya üzerinden müthiş bir kitle var senin yani.
Oğlum biz televizyon işi yapıyoruz mu? Senin ne işin var YouTube'da?
<laughs> Sen de mi böyle hiçbir tarafı kaçırmayayım?
<laughs> Orayı da alayım, burayı da kapatayım diye.
<laughs> Hey ya!
Sen yapmayacak mısın?
Arkadaş bir artık bir tamam ya bir ekibe de söylüyorum.
Bir dur artık, bir aç ya. Bir değil mi? Bir koltuk aç bir şey. Peki düşünmüyor musun mesela ilişki testini? Şimdi şeye bakıyoruz abi, bütün kuşak programlarına. Hepsi ilişki üzerine kurulu. Müge Anlı'dan başlayarak Esra Erol'da son buluyor falan filan. Araya 500 tane daha program giriyor. Ve hepsi ilişki üzerine kurulu ve çok ilginç yani. Tren rayları döşemiş gibi yurdun her bir tarafına.
Evet ama tam olarak onlar tren rayı yani.
Böyle oluyor değil mi?
<laughs> Tabii.
Peki düşünmüyor musun ya bunu ben televizyon testsen abi bir erkek gözüyle muhteşem şeyler çıkmaz mıydı ya?
Yok. Yok be abi. Yani rock and roll yaptığımız için biz işi hele ki televizyonun şu sürecinde hiç yapmasak daha iyi.
Ha.
Böyle daha iyi.
Rock TV diye bir şey açarız, ne bileyim orada Kemal abi.
<laughs> Rock TV mi?
Rock ama yani böyle. <laughs> Şimdi falan açılabilir. Peki ünle tanışmamış olabilirsin. Parayla tanışabildin mi?
O da yani <laughs> birinden insan birinden biriyle tanışır.
O da mı geç? <laughs> Ya ha şöyle, ünlü olunca paralı olunmuyor, paralı olunca ünlü mü olunmuyor?
O da uzaklarda.
Öyle mi oluyor yani? Senin algoritmalar.
Yani şöyle söyleyeyim. İkisine de bir minibüs mesafesindeyim. <laughs> Yani tabii tabii.
Bilmiyorum.
Yani böyle 25 dakika minibüsle hadi bir şeyin böyle bir enerjin var yürürsün yani.
Ha.
Paraya da 50 dakika yürürüm.
<laughs>
Üne de. <laughs> Tam orta noktalardayım.
Bir de İstanbul trafiğinde düşünürsen o bayağı bir yolun var senin de.
<laughs> Yürürüm yani. Biz şimdi neredeyiz?
Yürü.
Barbaros'tayız.
Ha.
Balat'ta yani ünlülük. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Yürü.
Para da Maslak'ta öyle düşün. Yani ya bu tarafa yürürsün ya o tarafa ama anca minibüs. Gözün kesmez yani.
Hangisine yürümeyi tercih ederdin abi?
Üne canım.
Üne yürürsün.
Tabii.
Ün olunca para da geliyor mu acaba ya?
Yani para zaten bekar adama para hayır hayır bekar adama para o kadar da mesele değil yani.
Elinin kiri.
Yani çocuğun bilmem ne derdi yok, hangi okula gidecek yok. Daha güzel içki içersin, daha tırt içki içersin. O kadar bir şey değişmiyor yani.
Öyle yürürsün diyorsun. Peki bu bekarlık devam edecek mi abi? Yani hani ilişki testinin sende getirdiği bir mesleki travma haline dönüşebilir mi diye korkuyorum ben.
Hiç dönüşmez. Zaten beni yani ilk bölümden beri yalnız zannediyor birçok izleyicimiz. Birçoğunun yaşadığı kadar benim unutmuşluğum var. <laughs>
Oo, işte bunu ben koyarım ya. <laughs> Koy bunu koy.
Koy koy. Koy, ben böyle arada atıp tutmayı seviyorum. <laughs>
Güzel, keyifli peki. Şimdi zaman zaman bu bir ekonomi talk show olduğu için de bir yandan.
Ekonomi talk show'u.
He. <laughs> Ya paradan anlarsın diye çağırdık, gözünü seveyim.
Oo. Böyle coin moin mi konuşacağız?
Coin'le konuşuruz. Coin'le konuşuruz. İstersen ha senin böyle enfes bir şeyin var ya, Twitter'da atıyorsunuz işte günaydın gececi köpekler mi? Öyle bir şeyin var ya senin.
Evet, gececi köpekler. Gece 3'ten sonra.
O nereden çıktı abi? Ne oldu o gececi köpekler nereden çıkıyor?
Ya gececi köpekler şöyle biraz daha it kopuk tayfa bu. Yani çünkü 3'te 4'te yatmaz ya sabah işi olan meslek sahibi insan.
Ha. Ha. Hı hı.
O saatlerde ayakta olan da bir maraza vardır yani. Ya işi yoktur ya anladın mı?
Ha, dolayısıyla ki. Hı
Bizim gibi böyle rahat işler yapıyordur falan filan.
hı.
Onlar gececi köpek. O saatlerde Instagram canlı yayını açtığım zaman da bir şöyle bir fark oluyor. Yurt dışından çok bağlanan oluyor.
Hı. Onlar gerçekten gece köpek yani.
Hani oranın sabahçı köpeği onlar.
O <laughs> adam sürünüyor orada tabii, doğru diyorsun.
Orada çünkü gündüz yani. Tabii tabii.
Peki şey diyeceğim, şimdi tabii ekonomide bu senin dediğin sıfatlar var. Yani işte ne var? Boğalar var biliyorsun, ayılar var. Efendim söyleyeyim balinalar var. Hiç böyle ilgileniyor musun yani ekonominin o tarafıyla? Boğalar, ayılar, balinalar.
Bunlar ne? <laughs>
Ha.
İşte boğa kazandıran, işte balina ezen, işte bilmem ne falan filan öyle şeyler varmış yani, öyle diyorlar.
Ne bunlar? Ha.
Ben hala çözebilmiş değilim bu kaçıncı şey?
Borsada mı bu tabirler?
Ya hem borsada hem ekonominin içerisinde yani şeyde de atıyorum borsada oynuyorsan, şeyde de oynuyorsan, kripto para borsalarında da oynasan böyle şeylerim var.
Yapma ya. Sen oynuyor musun?
Ben oynamıyorum ya.
Kripto.
Etik olarak kripto, ya çok kripto zaten. Bakar mısın? Kripto yani.
Ne yani?
Ya hanım oynuyor. Ya oynuyor.
Öyle mi? Aa.
Bunu oynamak demiyor. Yatırım bu. Bu bir oyun değil ki.
Tabii değil gerçekten.
Değil yani gerçek. 300 liran varsa 300 liralık yatırım yapıyorsun abi.
Evet.
Yani.
İlk defa duyuyorum kripto oynuyor diye. O oynamak tabirini ilk defa duyuyorum.
Kripto <laughs> oynuyor. Ağzıma vursana bir tane ulan kaçıncı şey. Hala kripto oynuyor. Ama bir yandan da teslim etmek lazım. Yani Türkiye'de çok konuşulmaya başlandı bu coin moin işleri. Hiç ilgi duydun mu?
Duydum duydum, içindeyim ben.
Ne diyorsun ya?
Ha, içindeyim.
3-5 diyor filan. Diyor. <laughs> 3-5 diyor yok.
Tüyo yok. Tahmin işte bu.
YTD ya bak YTD.
Bu altcoin yükselir mi? Bir de böyle bu işe kafa yoran bir takım adamlar var.
Ha.
Böyle simser diyorum ben onlara. Kripto simser. Onları takip edeceksin acık. Falan filan.
Anlayabiliyor musun abi? Çünkü çok grafik bilmem ne falan filan onları da okuman lazım ya.
Tabii tabii. Tabii.
Ha.
Yani biraz şey yapacaksın böyle. Çok kâr ettin mi coşmayacaksın. Çok zarar ettin mi karalar bağlamayacaksın. Azıcık daha uzun vadeli bakıyorum ben bu işe.
Ha sen uzun vadeli bakıyorsun.
6 ay dokunmayacaksın o paraya ya da bir sene dokunmayacaksın.
Hı.
Bileceksin onu yani.
Bitcoin mi oynuyorsun yoksa altcoin denilen böyle alternatif coinler var.
Daha çok alt.
Altcoin'ler. Hı. Yani hiç hani yatırım tavsiyesi olarak önerebileceğim şey
Zaten yatırım tavsiyesi suç.
suç.
<laughs> Tabii tabii.
3-5 bir şey alayım da 3-5 bir şey alayım da şu ilişki testini ben yapayım diye uğraşıyorum.
Sen de verme yatırım tavsiyesi. Ulan bak <laughs> yeni gelmişsin YouTube'a, kapatırlar vallahi kanalını ha.
Değil mi? Öyle aman tavsiye. Tavsiye istemem peki.
Kaçıncı bölüm bu?
<laughs>
Bizim kaçıncı bölüm?
Bu sanıyorum 12-13. Bölüm oluyor.
Evet, yeni daha işte yani.
Yeni yani daha öldürtmeyeyim kendimi diyorsun.
<laughs> Tabii tabii.
Peki bir şey söyleyeyim yani bunun için toplanan şeyler var, ekipler var biliyorsun. Bir araya geliyorlar, ciddi dernekleşmeler oldu, gruplar oldu.
Aha.
Bizim işte Alt Türk Coin var. Adamlar buluşuyorlar mesela Kadıköy'de çay içerken şey konuşuyorlar yani.
Ha, kripto konuşuyorlar.
Kripto konuşuyorlar. Enteresan. Ya hiç öyle takıldığın şeyler, gruplar falan var mı?
Yok, takılmıyor. Ben kendim takip ediyorum.
Ha sana ne geliyor böyle kulağına fısıldıyor öyle yatırım yap abi buradan yürü mü diyor.
Ha, sanaldan takip ediyorum birilerini.
Ha.
Onlar, benim takip ettiğimi dahi bilmiyorlar yani. Bazı insanlar var böyle kerteriz aldı.
Hı hı.
Onların tavsiyesiyle yapıyorum bir şeyler.
Nedir mesela kerteriz aldığın adamda hani aradığın özellikler nedir abi?
Kâr ettirsin.
Buna tek bakışta.
<laughs> Çok temel özellik yani. Bir de hakim olduğunu göreyim. Bir takım böyle terminolojik kavramlar kullansın ki bu işi bildiğini anlayayım.
Bir şey söyleyeceğim ya ben bir sözlük alsam 20 tane terminolojik şey koysam orada beni de mi takip edeceksin?
<laughs> Ederim ederim. O kadar bilmiyorum tabii.
Ciddi misin? <laughs> O kadar bilmiyorum.
Kârdayım ama bir %40 falan kârdayım.
Ne yatırdın ki?
Bu kimseyi ilgilendirmez. <laughs> Herkesi delirteceğim.
300-500 lira. 300-500 değil mi yani hani?
300-500'e ben yani açıp bir şeye bakmam. <laughs> En fazla 1000 ne olacak?
İnternet kotam. İnternet kotamdan yemem diyorsun ya.
1000 bin.
<laughs> 1000.
Tam 1000.
Eyvallah.
Tam, gerçekten tam 1000 lira yatırdım. Şu an 1400 oldum. Fena değil bana soracak olursan.
Ne kadar zamanda aldık biz bu yolu?
4 ay.
4 ay iyi abi.
<laughs> Ya ama az gene yani.
Her ay 100-100 koyuyor ya. %10 koyuyor. Fena mı?
Ha, evet yani.
Sen Türk lirası bir günde ne kadar değer kaybediyor biliyor musun? <laughs> Ya dolar ne kadar kazanıyor biliyor musun?
Bilmez miyim? <laughs>
Acayip bir şey. Ya bu coin piyasaları tabii insanların dikkatini çekiyor ama güvenilir insanlardan duymak. Mesela bir Elon Musk geçenlerde biliyorsun baba viskisini yudumlarken şeyini attı işte oraya bir şey yazdı.
Ha.
Bir coin ismi yazıyor. Ya Amerikan devletine karşı adam daha çok şey kazanıyor, değer kazanıyor. Bizde olur mu acaba? Bizde kim mesela prosunu yakıp şöyle bir şey yazsa, bir coin yazsa kim tutar acaba?
Bizde Vedat Milor mesela. Soğanlı menemen yiyin dese yumurta fiyatı değişir acık. Anladın mı yani? Öyle bir şey var. Soğan fiyatı değişir. Tava fiyatı değişir.
Vedat coin ya.
Tabii tabii.
Düşünsene milyon coin.
Çakmağın bile fiyatı değişir yani. Onun öyle bir gücü var Vedat abinin. Ekonomide de var çok kıymetli insanlar. Özgür Demirtaş, Mahfi Eğilmez.
Hı hı, hı hı.
Var yani böyle.
Ama onlar tabii daha çok yani hani genel global ekonomiden konuşuyorlar.
Evet.
Ve herkes de bir yandan da birçok bizim ekonomist hani coin piyasasına ya da işte Bitcoin'e ya da geleceğin dijital parasına şey bakıyor. Biraz çekimser bakıyor. Bu herhalde bizim garantici olmamızdan kaynaklı bir şey.
Tabii biz çünkü acık toplu para geçti mi abi ev alalım kiradan kurtulalım nesliyiz yani.
Hı hı hı.
Anladın mı? Ülkesiyiz. Şey korkusu var bence bazı kriptocularda. Yani bir gün bütün dünya devletleri bir araya gelir ve kripto kripto yok lan gerçek para nakittir eldedir derler.
Yiyecek.
He, korkusu var o çok mümkün değil tabii yani oraya dönüyor şimdi dünya.
Çünkü çok acayip bir şey hani bir otoritesi olmayan bir şeyden bahsediyoruz tabii.
Tabii doğru.
İnsanlar da tatlı tatlı tabii rock kökenli olduğun için onunla söyle tatlı bir anarşizm başladı insanlarda ama hani anarşizm mi yener para mı yener onu bilemiyorum şu anda.
Yakın zamanda işte hesapları kripto ile ödeyeceğiz yani. 30 sene sonra filan.
Düşünsene ya bunu başlamış geçenlerde çok enteresan bir şey oldu. Lahmacuncu çok net konuştu. Yani kripto ile benden coin ile şey alabilirsiniz, lahmacun alabilirsiniz diye.
E tabii işte.
Çok ilginç ya.
Acaba bu legal mi tabii şu an için?
Onu bilemem vallahi. Yani biz haberini yaptık legalleşti herhalde.
Ha, yani adam vergisini nereden verecek? Kripto üzerinden verecek. Onu bozduracak arada demek ki.
Çok güzel söyledin. Adamın bayağı büyük açığını yakaladı, yaktık adamı.
Ne oldu %18 KDV, %20 stopaj nerede onlar?
Değil mi? Nerede yani şeyler falan. Eyvah yedik abinin şeyini. Bütün ekonomik kariyerini. Peki yani sen garantici misindir abi şeyde?
Yok hiç değil.
Ya bireysel yatırım işte yani coin moin'i bir kenara koyarsak işte böyle geleceğe yatırım bir arsam olsun kenarda.
Ah, gelecek yani gelecek öyle çok kıymetli bir <laughs> aman ne zaman gelir öyle bir şeyim yok yani.
Ha hiçbir şey yok.
Ben rahatım şimdi. Bu pandemi bitsin de azıcık sahneler başlasın.
Sen ona gelelim biraz. Yani şey talk show nasıl gidiyor diyecektim ya talk show diyorum. Stand up nasıl gidiyor diyecektim.
Stand-up işte son bir senede 5-6 kere en fazla sahneye çıkabilmişimdir. Çünkü durdu her şey. Şimdi yine zaten biz bu programı çektiğimizde hafta sonu yasakları geldi.
Hı hı. Durmuştu. Hı.
Bekleyeceğiz yani. Haziran'a kadar bence böyle. Ondan sonra biraz daha rahatlarız.
Peki yeni nesil izleyici profili nasıl bu pandemiden sonra gelen izleyici profili?
Ya millet maskesini takıp gelip oturuyor. Bir de yani bütün bu ortamı görünce Tiyatro sahneleri gayet güvenilir.
Çok daha güvenilir değil mi?
Ya mesafeli oturuyorsun, masken var.
Hı hı.
Sinema salonları da keza öyle.
Hı hı.
Yani tabii havalandırma sistemine de bağlı biraz ama yani yeni dönem bir seyirci profili de oluştu. Bir şekilde geliyor insanlar yani. Yalnız bırakmıyorlar.
Çok iyi. Peki bu birlikte çalıştığın arkadaşlarım vardı. O tayfa yine bir aradasınız değil mi?
Ha, yine devam ediyoruz. Tabii tabii hep beraberiz.
Yani hani Türkiye'de o işler bir yere gider mi abi? Yani kripto para piyasası gibi bir yere gider mi yani bu şey tayfa? Hani kolektif iş sahnede.
Biz yani şöyle radyo programında kolektif yapıyoruz ama çok farklı kafalarda mizahçılarız hepimiz.
Ha, tamam eyvallah. Hı hı.
O yüzden total bir iş çıkmıyor bizden yani.
Hı.
Tam bir kolektif ekip sayılmayız o yüzden.
Anladım.
Birlikte iyi vakit geçiriyoruz. Ondan sonra anason içiyoruz. Mezemiz var. İyi muhabbet ediyoruz ama hadi hep beraber film yapalım dediğimiz noktada başka mizahın temsilcileri olduğu için herkes öyle çok kolay durmuyor yani.
Anladım. Bazı arkadaşlar da mesela şey çok güzel hareketler bunlara girenler oldu değil mi? Yani öyle şey sen niye tercih etmedin mesela öyle bir şeyi?
Ben oyuncu değilim canım ondan. Ya ben moderatör olarak gelmişim dünyaya.
Ama bir şey söyleyeyim. Şöyle değil ya bir sürü şeyde oynadın çok da güzel oynadın ya filmlerde.
Ya ufak tefek öyle şey yani küçük roller onlar.
Filmlerde çok ufak tefek durmuyorsun. Tamam rolün kendisi küçük olabilir ama hani sana yani duruş itibariyle boy kaçtı abi kemiksiz?
<laughs> 2.01.
2.01 nasıl ya peki yaşlandıkça hani çeker ya insan. Sen şimdi 40 oldum diye bağıra bağıra söyledin. Çektin mi hiç yoksa 2.01'de duruyor
İnşallah çekmişimdir ha. Bayağıdır da boyumu ölçtürmüyorum. Belki düşmüşümdür 97-98'e.
O da enteresan değil mi?
Tabii.
O yükseklikten bakınca Türkiye nasıl gözüküyor 2.01'de?
Bir kere korona korkum yok benim. Ya ben açık havada maske takmasam ne olur? Ay göğsüme gelir en çok yani.
Kimse suratıma konuşamaz.
Bir insanın memesinden Covid kapar mı? Kapmaz. O yüzden böyle geziyorum ben yani maskesiz.
Hiç kaygım yok diyorsun yani.
Yok tabii canım yok.
Peki şey bir yandan da bu pandemi süreci seni kaygılandırdı mı? Yani bir üreten olarak, artı değer üreten olarak.
Ya çok sert bir konu ya bu. Yani herkes için. Çok işsiz kalan oldu, canıyla uğraşan oldu. O yüzden bana biraz şımarıklık geliyor yani. Ay işte işleri aksadı, bozuldu.
Hı hı.
Ulan yani 8 milyarı ilgilendiren bir problem olduğu için.
Hı hı.
Çünkü bireysel yerden bakmak biraz ayıp gibi geliyor bana yani.
Hı hı.
Bir de öncesinde de yani yalnız bırakmadılar insanlar. Hep çalıştık, ürettik.
Hı hı.
Şimdi aslında hani kendini döndürüyor ilişki testi ama ben yani biz de diyoruz ki bizim de borcumuz var insanlara yani.
Hı hı.
Çekelim, çekebildiğimiz kadar çekiyoruz yani.
O harika bir şey. Bir yandan da peki ekstra bir proje falan düşünüyor musun abi? İlişki testi de nereye kadar? Mesut abini hiç mi örnek almadın yani? Bak iki kanal yetmedi. Hani bir tane de buraya koydum bilmem ne.
Evet, sen bir de ortak kanalda yayın yapıyorsun değil mi sabahları?
Tabii canım ya NTV Star 3 saat ayakta.
3 saat ayakta.
Çişe gidecek zamanım yok.
Senin şöyle çok büyük bir kumar borcun mu var? <laughs> Ya bir şey mi ödemeye çalışıyorsun sen?
<laughs> Açıklıyor.
Ya da ne bileyim taahhütle eve mi girdin, ne yaptın?
<laughs> Vicdan borcu.
Bu ne abi, at gibi çalışmak ne bu yaşta yani sabah 7'sinden 10'una.
Bir de çok haklı bir şey söyledi ya yayından önce. Abi bir dur artık yeter diye, değil mi? İnsan duramıyor da enteresan.
Hiç demiyor mu yani bu saatte kalkmayayım?
Koltuğun şehveti diyorlardı eskiden. Ulan koltuğa da oturmuyoruz abi.
Ama iyiymiş reytinglerin ha.
Ayaktayız abi. Ya iyi canım ya.
Değil mi?
Reytingler iyi çok şükür ya. Ulan geliyorlar yani hani ben biraz da her böyle kuşağın adamı oldum ya abi yani sonuç itibariyle.
İyiymiş yani. Aha.
Bak sen 40 yaşındasın, 54 yaşındayım. Şöyle baktığında maşallah ha 34.
Senin kaçıncı yılın? Ekranlarda kaçıncı yılın?
sene bitti. Vallahi billahi.
Ciddi misin?
Hatta daha da erken yani sektörde bayağı eskiyim.
20 yaşında çıktın ilk.
Yani metin yazarı olarak başladım ben. İlk böyle yancı roller vardı. O yancı roller Güner Ümit'i hatırlarsın, Turnike'yi Murnike'yi.
Tabii canım, tabii ki.
Çocuktun yüksek ihtimal. İşte ya Güner Ümit'in yanında başlayıp yani oradan buraya geldik. Habercilikte de enteresan bir şey ya, bildiğin 3 kuşak büyütmüşüz. Yani şey diyor adam. Abi diyor işte torunum oldu. İşte torunum da seninle büyüyecek. Vallahi billahi Anadolu'da erken evlenenler var ya.
Ne güzel ya.
Baba torunu yapmış benimle birlikte. İşte senle lisedeyken tanıştım. İşte buradayım falan filan. Mutlu oluyor insan.
34 sene ben hani 15-20 bekliyordum da 34 başka bir şey.
Coin olsaydım yani alır başımı giderdim herhalde düşünüyorum. Peki şöyle yavaş yavaş bağlayalım istersen. Seni de tutmayalım. Ne kadar şeyle çekiyorsun?
Estağfurullah.
Ne kadar arayla çekiyorsun?
Haftada bir çekiyoruz, haftada bir yayınlıyoruz.
İlişki testini. Kimler katılabilir abi?
Frekans aynı.
Kimler katılabilir?
Video ile başvuruyor genelde insanlar.
Ne yapıyor? Videoda ne yapacağız yani?
İçeriden 3-4 tane sorumuz var. İşte diyelim çocuğunuz var.
Hı hı.
Hangi huyun ona geçsin, hangi huyun geçmesin, babasının hangi huyunu almasın gibi sorular var.
Hı hı.
Onları cevaplayıp işte oradaki enerjilerine bakıyoruz. Böyle hani olabildiği kadar.
Eğleniyor musun? Çünkü bazen sen daha çok gülüyorsun yani.
Hiç darlanmıyorum. Çünkü oyun parkı gibi benim için yani. Çünkü yaşanmışlık üzerine format çok iyi bir format.
Hı
Süreyya'nın formatı, Süreyya Vursal'ın.
hı hı.
Yaşanmışlık üzerine mizah yaptığım için ben orada şakamın peşindeyim yani.
Hı hı.
Öyle ilişki öyleymiş, ilişki böyleymiş.
Hı hı.
Dangozluk eden adam olduğu zaman arada böyle bir tırnak içerisinde yargılayıcı, kendi fikrimi söylediğim alanlar oluyor. Onun dışında zaten bence onu sevdiler yani. Azıcık daha böyle mesafeli oluyorsun.
Hı hı. Sen hanımcı mısın?
Tabii.
Başladığımız yerden bitirelim.
Evet tabii.
Öyle misindir yani?
Evet yani.
Bilmem misin? Yani bütün hani anladım mesela hani para yatırımında şey diyorsun, güvendiğin abiler var. Demek ki hayat yatırımında da hanımın sözü dinleniyor.
Evet yani hanım ne diyorsa o olur.
Olur. İyi ya, ne yapalım? Hoş geldin, sefalar getirdin diyelim. Son bir şey yapalım yalnız ya.
Sen 360 programında mı? Onu söylesek olur mu? 360 kanalda da program yapıyordun. Orada da sabah köründe gitmiştim ben.
O yapalım.
Bizim seninle böyle bir şeyimiz var. Şimdi sen normal bu talk show'lar gece çekilir, tamam mı? Sen kendin sabah kalkıyorsun diye biz de kalkmak zorunda değiliz Mesut.
Normal insanlar için.
<laughs> Biz saat 11'de çekiyoruz bu programı şu an.
Ya. <laughs> Hayır.
Sabah 11 ya. Ben yatmışım 3 saat önce.
Ya adam başından dedi sabahçı köpekler diye. Eyvah ya hakikaten yani. Ne bileyim ya biraz daha hani kırmadın, teşekkür ederiz.
Estağfurullah, ben her zaman.
Oğlum kimi getirebilirsin lan sabahın 11'inde, deli misin sen ya?
Ah, sen nereye çağırsan ben.
Ha Bülent Ersoy'a gel desen ağzıma vurur bir tane yani.
Ama şunu bir saatini bir ayarlayın artık yani. <laughs> Anladın mı? Nereye olsa 10'da 11'de çağırıyorsunuz. Ya bak geleceğiz yine ama. <laughs>
Neyse ya. Evet, Mesut Süre konuğumuz oldu. Evet, şeyde konuştuk, ekonomide konuştuk, coinler konuştuk, bilmem ne.
Baya konuştuk gerçekten.
Bayağı hakikaten.
Gözleri kanadı ekonomistlerin.
Ekonomist olabilir miydin? Son sorum olsun hadi.
İşte işletme mezunuyum ben zaten.
Hadi canım. Ama <laughs> işletme mezunu mu olamazdın diyorsun.
Olamazdım ya. Hiç olamazdım yok ya. Tabii. Ekonomiye girişten kalır mı ya bir insan? <laughs> FF geldi ekonomiye giriş dersi.
Ya delisin ya. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim her zaman.
Bahtın açık olsun. Bir gün ben hanımı da alıp şey geleceğim. Videomuzu gönderelim önce.
Ne videosu abi sen gel her zaman.
Uygun olursa. Öyle mi diyorsun yani?
İstediğin bir cuma buyurun ağırlarız. Senin bir de hanım da çok tatlı.
Tatlı ol.
Yani muhtemelen o çok sevilir. <laughs>
Feci ya. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Mesut'cum.
Rica ederim her zaman.
Evet, sabahın köründe gece için yaptığımız talk show'umuz sona erdi. Nartalks'ın gelecek haftaki bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.